Çarkıfelek meyvesi, diğer bir ismiyle pasiflora bitkisinin meyvesi. Avrupa'da ve Amerika'da yaygın olan bir meyve. Türkiye'de de üretimi yapılıyor. Genellikle Akdeniz bölgesinde üretimi yapılan bir meyve, çarkıfelek meyvesi. Morumsu bir rengi var. Dışı sert kabuklu bir meyve. Kestiğiniz zaman içi sulu ve tohumlu bir meyve. Tadı mayhoş, ekşimsi bir tadı var. <clears throat> Antioksidan bakımından zengin olduğu, bağışıklığı güçlendirici, strese ve uykuya iyi geldiği söyleniyor bu meyvenin. Ayrıca kolesterol ve trigliseriti de düşürmeye yardımcı olduğu söyleniyor. Bakın içi böyle sarı, çekirdekli böyle tohumlu bir meyve. Evet, kaşıkla içini boşaltıyorum. Bu şekilde böyle sarı bir meyve. Kokusu böyle vitamin, çocuklara verdiğimiz vitamin şurupları gibi kokuyor kokusu. Kokusu o şekilde. Kokusunu sevmedim ben açıkçası. Ama tadı böyle ekşimsi, hoşuma gitti. Vitamin bakımından bayağı zengin olduğu söylenen çarkıfelek meyvesini biz de bugün ilk defa tattık, denedik. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.